Musculus opponens pollicis, musculus abductor pollicis brevis, musculus flexor pollicis brevis, şurası. Musculus adductor pollicis, şurası. Musculus adductor pollicis. Şuradan e, elin medialinden bakacak olursak musculus opponens pollicis, ay pardon, musculus opponens digiti minimi, özür dilerim. Musculus abductor digiti minimi, musculus flexor digiti minimi brevis. Şurada gördüğümüz kasların tamamı musculus lumbricales'ler. Şurada daha aslında biraz daha içeri doğru olması gerekiyor. Aponeurosis palmaris dediğimiz bir yapımız var. Onu söyleyebiliriz. Şöyle elimizin dışına bakacak olursak da şunlar e, musculus interosseus dorsales'ler, şu kasların tamamı. Şu, şurada gördüğümüz kasların tendonları arasındaki şu bağlantılar connexus tendineae dediğimiz yapılar. Retinaculum musculorum extensorum ve retinaculum musculorum flexorum'u daha önce söylemiştik zaten. Bu kadar.